Merhaba arkadaşlar, gene sizlerle beraberiz. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın biz neredeyiz? Şöyle baktığımızda bildiğiniz gibi baklava, şuradaki baklava deseninin ilk 3 ilmeğinin olduğu alana kadar ne yaptık? Söktük. Çünkü ön ve arkanın modeli birbirinden biraz farklı olduğundan dolayı ister istemez çalışırken ben iki tane baklava deseni birbirinin üstüne denk getirmişim. Bu arada sizlerle beraber videoları çalışırken hani bir an önce sizlere yetişsin diye açıkçası kontrolden geçirmedim. O benim hatam oldu. O yüzden de ne yaptık? Sökmek zorunda kaldık. Şimdi ön patlarla beraber çalışacağız. Hemen söyleyeceğim zaten nerede olduğumuzu. Şimdi 11 tane ön patımız için ilmeğimizin ilk düz ilmeklerini alıyoruz. Daha sonrasında bir tane ters ilmek çalıştıktan hemen sonra bir düz ilmeğim, tekrar bir ters ilmeğim, tekrar bir düz ilmeğim, bir ters ilmeğim ve 3 tane düz ilmeğimden sonra ayracımın olduğu bölüme geldim. Şimdi ayracımdan hemen bu tarafa aldıktan sonra bu bulunduğum sırada bakın şöyle baktığınızda kendi örgünüze şuradaki baklava deseninin olduğu alanın hemen üstündeyiz bakın şu şekilde. Bir evvelki sırada burada biz gizli arttırma yapmıştık. Oradan çıkartabilirsiniz sıranızı. Şöyle devam ettiğiniz zaman da zaten şuradaki baklavanın 3. ilmeğinin olduğu yerdeyiz. Yani hemen hemen tam ortasındayız. Şimdi yapacağımız işlem şu. Buradaki baklavayı büyüteceğimizden dolayı ne yapacağız? Şurayı toplamamız gerekiyor bizim. Toplarken de burada bizim ortada ters ilmeklerimiz var biliyorsunuz. Şuradaki baklavanın üstünden itibaren ters ilmeklerimize başlamıştık. Özellikle bir tane ilmek arttırmıştık ki şu üçüncü ilmeğimiz bizim ters ilmek olduğundan dolayı ne yapacaktık? Burada iki tanesini birlikte toplayacaktık. Şimdi burası ön patların hemen yanı olduğu için buradaki ilk iki ilmeği toplamıyoruz arkadaşlar. Ön patın yanında olduğundan dolayı toplamıyoruz. Gizli arttırmamızı yapmıştık bir evvelki sırada 1 ve 2 tane düz ilmek ördükten hemen sonra bir tane ters ilmek öreceğiz ki şuradaki baklavanın tepesini oluşturacağız. Hemen örelim onu. Şöyle ayracımızı şu tarafa alıp evet iki tane düz ilmek ördükten hemen sonra bir tane ters ilmek ördüm ve modelin yarısına geldim. Şimdi modelin gereği şuradaki baklava desenini büyüteceğimi söylemiştim ya, bakın baklava deseninin ilmeği şurada 1, 2, 3 ilmek. Benim şişimde ise 6 ilmek var. Bu 6 ilmeğin şuradaki sol şişteki 7. ilmeği ters ilmek olduğundan dolayı hemen sol şişimin ilk iki ilmeğini beraber örüp kesiyorum ki bu tarafa doğru toplayacağım.
Ön pat olduğu için buradaki iki ilmeği kesmedim. Buradaki ilmekler bana lazım olacağından dolayı onları sadece beklemeye aldım. Şimdi en fazla takıldığınız noktalardan bir tanesi bu. Ne yapacağım? Diğer tarafları rahat çalışabiliyorsunuz biliyorum. Bu tür şeylerde hani kesmeden ziyade beklemeye alın arkadaşlar. En güzeli o. Şimdi ilk iki ilmeği kestikten sonra bakın bir tane daha ilmek, düz ilmek örüyorum. Böylece ters ilmek, iki tane düz ilmek çıkıyor karşıma. Şimdi şuradaki 3 ilmeğim de zaten benim düz ilmek olduğundan dolayı ne yapıyorum? Bir tane ajur arttırması yapıp ajur arttırmasını 1 diye sayıyorum. 3 tane düz ilmek örünce 4 ilmeğim oluşuyor. Böylece bir ajur arttırması ile beraber burada toplamda 5 ilmek oluşturuyorum. Şimdi aynı işlem burası için de geçerli. Şöyle açtığımız zaman bakın ters ilmeğim 4. ilmek olarak karşımda. 1, 2, 3 tane düz ilmeğim var. Birinci ilmeğimi düz ilmek örerken buradaki iki ilmeği beraber öreceğim ki ne yapacağım? Bu tarafa doğru yaslama hareketi yapacağım. Yani modeli şöyle kapatacağım. O yüzden bir tane düz ilmek çalışıyorum. Devamında iki ilmeği beraber örüp tek ilmek haline getirip hemen ters ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğimi örer örmez modelimde daha ilmeklerim olduğundan dolayı ters ilmeğin hemen devamındaki iki düz ilmeği de beraber örüp bir tane düz ilmeği çalıştırıp bir tane ajur artışı yapıyorum. Şimdi yapacağım işlem bakın 1, 2, 3 tane düz ilmek var. Sağında ve solunda ajur artışı ile beraber 5 ilmeğe çıkartacağım buraya. O yüzden hemen 3 tane düz ilmeği örüyorum. Ördükten sonra ajur artışımı da tamamlıyorum. Böylelikle 5 ilmeğim hazırlanmış oluyor. Şimdi ayracın olduğu kısma kadar bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmeğim var. Bu 6 ilmeğimin 1, 2, 3, 4. ilmeği ters ilmek olarak düşünüyoruz, tamam mı? Şurada hatta ters ilmek olarak çalıştırdığımız 4. ilmeğimiz ters. Eğer sizlerin de ters değilse ters olarak düşünebilirsiniz burayı. Ters ilmek, 4. ters ilmeğiniz. Şimdi bir tane düz ilmek çalışıyorum. Devamında 2 tane düz ilmeği örüp hemen bir tane ters ilmek örüyorum. Şimdi sol şişimde 2 tane düz ilmeğim var. Buradaki 2 tane düz ilmeği model olarak hiç düşünmüyorum. Tıpkı buradaki olduğu gibi. Çünkü eğer model olarak düşünürsem ne yapacağım? Bunların ikisini birlikte kesip tek ilmeğe düşürmem gerekiyor. Ama ayracıma yakın olduğumdan dolayı buradaki ilmeklere de ihtiyacım olduğundan dolayı burayı örüyorum arkadaşlar. 1 ve 2.
Şimdi bir tane gizli arttırma yapıyorum ki neden gizli arttırmamı yapıyorum? Zaten kol kısmına geldim. Hemen ayrıcımı sağ tarafa aktarıp iki tane düz ilmeği çalıştırıyorum. İki düz ilmeği çalıştırdıktan hemen sonra şurada birkaç tane de kol kısmını çalışacağım ve hemen ne yapacağım? Arka bölümün videosuna geçeceğim hızlıca. Şimdi bakıyorum modelime. Şurada bakın 3, 6, 9. ilmeklerimi ben düz öreceğim. Şuradaki 6. ilmeklerimi, yani 3, 6 diye geçiyoruz da 6. ilmeklerimi bir toplayacağım. Demek oluyor ki buradaki 3 tane düz ilmeği düz örmem gerekiyor. Ama öncesinde bir tane gizli arttırma yapıyorum. Gizli arttırmamı yaptım ve 3 tane düz ilmeğimi ördüm. 1, 2, 3. Hemen bir tane ajur arttırması yapıyorum. Demin saydığımız 6. ilmek grubu, yani 6 sonuncu ilmeği 6 olan üçlü gruba geliyorum. Bunları ne yapıyorum? Birlikte örüp tek ilmek haline dönüştürüyorum. Tek ilmeğe dönüştürdükten hemen sonra bir tane daha ajur artışı yaptım. Tekrardan buradaki 3 ilmeği düz olarak örüyorum. 1, 2, 3. Tekrardan bir ajur artışı yapıyorum. Bu sefer ne yapıyorum? Buradaki üçlü grubu topluyorum. Tek ilmek haline getiriyorum. Şimdi iki sıra zaten sizler ne yaptınız? Bizlerle beraber önden giden arkadaşlar. Normalde normal bizimle gelen arkadaşlarda sorun çıkmayacak ama önden bizimle gelen arkadaşlar ne yapmıştı? Buraya kadar sökmüşlerdi. Şimdi bakın modeliniz bu şekilde gözüküyor. Şuradaki baklavalarınız ajurlar dahil 5 ilmek olacak bu sırada. Şuradaki kanatları kapatmaya başlıyoruz. Birinci kapatmayı daha evvelden yapmıştık. İkinci kapatmayı gerçekleştirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Arka bedene geçiyoruz.